Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda bu üç cihazın karşılaştırmasını kalem kalem özellik özellik yapacağımı söylemiştim. Birkaç da araştırma yaptım. Fikirlerim biraz değişti. Hemen fiyatlara bakalım. Fiyatlardan başladım. 2400 TL. Yalnız Huawei'nin bir olayı var. Bunu Huawei sitesinden alabiliyorsunuz yalnız. Ve size bir tane Bluetooth hoparlörü, hemen göstereyim ben onu. Mini Bluetooth hoparlörü 1 TL'ye veriyorlar. Fiyatının kaç lira olduğunu bilmiyorum. Bu aklınızda bulunsun. Tab S6 Lite. Bunun özelliği, bunun kutusundan S Pen çıkıyor. iPad 7'nin bu özelliği, hani bir ekstrası söylenebilecek bir ekstrası yok. 2400 TL, 2324 TL, 2646 TL, 2629 TL var. Nereden başlayalım? Ekrandan başlayalım. 10.4 inç 1200x2000 piksel, 10.4 inç 1200x2000 piksel, MatePad IPS, Samsung Galaxy Tab S6 Lite TFT, Apple iPad IPS. Onun çözünürlüğü diğerlerinden daha fazla. Biliyorsunuz Apple'ın iPad'lerinde, en kötü iPad'inde bile ekranı kaliteli oluyor. Zaten çözünürlüğü de diğerlerinden yüksek. IPS, Apple'ın renkleri falan da güzel oluyor. Samsung zaten TFT koymuş. Samsung'un TFT ekranları güzel değil. Soluk. Aklınızda bulunsun. MatePad'ın da bir IPS. Yani çözünürlük farkıyla burada Apple alıyor. Apple'ın da ekranlarını biliyoruz. Şimdi bellek ve depolama kısmı. MatePad 10.4 ile Tab S6 Lite'da hafıza kart desteği var. 512 GB, 1024 GB. Bunlar çok önemli değil o kadar. iPad 7'de yok. Bu ikisi, her ikisi de 4 GB RAM, 64 GB depolama. Apple iPad 7 3 GB RAM, 32 GB depolama. Bu 3 GB RAM, 4 GB RAM detayı o kadar önemli çünkü bir taraf Android, bir taraf iOS. iPad 7 gayet yeterince performans çalışıyor ama önemli olan nokta hem 32 GB hem de hafıza kart desteği yok. Hani iPad'e bu kolay kolay bir dosya indirip bir video indirebiliyorsunuz. Video depolama şeyi yok ama hani siz sadece evde kullanırsınız bu muhtemelen. Hani YouTube'dan video izlersiniz. Neyle doldurursunuz bunun hafızasını? Uygulamalarla falan doldurursunuz. Benim bildiğim bir 8 GB'ını 7 GB'ını iOS alıyorsa 25 GB falan kalıyor size. Ya bunu artık ölçüp tartacaksınız. Bu da size kalmış. Şimdi işlemci kısmına gelelim. İşlemci kısmı en önemli kısım. Kirin 810, Exynos 9611, Apple A10 Fusion. Şimdi karşılaştırmak için bu işlemciler Snapdragon tarafında hangi işlemciyle eşdeğer? Kirin 810 Snapdragon 845'e yaklaşıyor. Exynos 9611 Snapdragon 660, Apple A10 Fusion'da Snapdragon 835'ten daha güçlü bir işlemci. Hatta benim skorlara baktığım kadarıyla iPad 7'deki A10 iPhone 7 ve iPhone 7 Plus'taki A10'dan daha yüksek. Fark edilir derecede daha yüksek puanlar alıyorlar. Herhalde Apple bunu bir tık overclocklamış diye düşünüyorum. Alan büyük, termal performans sıkıntısı yok olduğu için. Kağıt üstünde Kirin 810 daha güçlü. 845 eşdeğerine diyoruz. Bu Kirin 810 Huawei P40 Lite'da da kullanılıyordu. Ve Exynos 9611 Huawei, Samsung Galaxy M31'de kullanıyordu. iPad 7'deki A10 Fusion iPhone 7 ve 7 Plus'ta kullanıyordu. Ama size bir şey göstereceğim. iOS Android farkı. Ben daha önceki videomda Kirin 810 daha güçlü bir işlemci demiştim. Evet, Kirin 810 daha güçlü bir işlemci ama Huawei MatePad 10.4 PUBG testi. Neyde açıyor en fazla? HD yüksekte açıyor. iPad 7 PUBG performansı HDR aşırı yüksekte açıyor. Ve şunu söyleyeyim. Akıcı, aşırı akıcı da açıyor. Akıcı ayarına getirdiğimizde aşırı akıcı da 60 FPS'te açıyor. Bu cihaz smooth'a, yani akıcı ayarına getirdiğimizde bu high şey oluyor. Bunun bir tık üstü oluyor. İki tık aşırı akıcı olmuyor. Akıcı oluyor. Yani şu aşırı yüksek ayarı oluyor. Düşünün bakın.
MatePad'ın daha güçlü işlemcisine rağmen akıcı aşırı yüksekte açtığını iPad 7 daha güçsüz işlemciyle kağıt üstünde HDR, yani HDR grafik ayarında aşırı yüksekte açıyor. Ve şunu da söyleyeyim, HDR ayarı MatePad 10.4'te açık değil. Bakın düşünün, daha güçlü işlemciye rağmen HDR ayarı MatePad'da açık değil. Yani oyun konusunda zaten Exynos 9611'i sallayın. Oyun konusunda iOS sayesinde belki bilmiyorum hani şeyin GPU'su daha güçlüdür diyeceğim ama daha da güçlü değil. Yani görmedim ben öyle bir şey. Ama tamamen iOS optimizasyon, tamamen cihaza özel optimizasyon. Hani bu ileride düzelir mi? Hayır, düzelmez. Bakın milyon tane tablet var. Android tablet var. Buna ne zaman uğraşılır? iPad 7'ye çoktan yapmışlar bile. Düşünün. Optimizasyon, optimizasyon. Düşünün yani işlemci daha güçlü dedim ben. İşte ama yanıldığımı görmüş oldunuz. Oyun konusunda kesinlikle iPad 7 en azından PUBG için muhtemelen aynı senaryo diğer oyunlarda da geçerli. iPad 7 daha iyi. Aklınızda bulunsun. Kamera tarafı. Hepsinin arka tarafında 8 megapiksellik kamera var. Hepsi 1080p 30 FPS video çekebiliyor normal. iPad 7 arka kamerada 720p 120 FPS ağır çekim video çekebiliyor. MatePad'ın ultra geniş açı ön tarafta 8 megapiksel kamerası var. Galaxy Tab S6 Lite 5 megapiksel. iPad 7'de maalesef 1.2 megapiksellik. O biraz dalga geçermiş gibi. Hiçbirinde 4G 3G falan yok. Hepsinde Wi-Fi 5 var. Huawei MatePad 5.1 Bluetooth versiyonu. Galaxy Tab S6 Lite 5, iPad 7 4.2. Çok önemli bir detay değil bence bu fiyattaki tabletler için. Tasarım olarak hepsi alüminyum kasa, alüminyum çerçeve. Ağırlıklar hemen hemen aynı, kalınlıklar hemen hemen aynı. Pil kapasitesine geldiğimizde 7250 mAh. MatePad 10.4 7040 mAh. Galaxy Tab S6 Lite ve iPad 7 10.2'de ben GSM Arena sitesine baktığımda 8827 mAh olarak gösteriyordu. Pil konusunda da hani Apple'ın pil optimizasyonu zaten artı 1000 mAh. iPad 7 net bir şekilde önde. Android dedik. iOS 13, iPadOS 13 ile geliyor bu cihaz. iPadOS 18'e alacak. Android 12'yi görürse görür. Yine Android 12'yi görürse görür. Ben bu cihazların kesinlikle Android 13'ü göreceğini düşünmüyorum. Ama bu cihaz 5 yıl güncelleme alacak. İşlemciden ötürü ve 64 GB depolamadan ötürü bir Huawei MatePad'a gitmiştim. Ama bu PUBG performansını ve oyun performansını ve optimizasyon farkını gördükten ve aslında tekrar hatırladıktan sonra iPad'in tablet konusunda net bir şekilde rakipsiz olduğunu tekrar hatırladım. Daha güçlü işlemciye rağmen. Düşünün. Air 2 Air 2 alıyorsunuz. A12 var. O zaten coşturuyordur da. Bu konuda yani bu 3 tablet arasında eğer 32 GB depolama sizin için bir problem değilse ve iOS sizin için problem değilse ve aradaki fiyat farkını verebiliyorsanız iPad kesinlikle alınır. Galaxy Tab S6 Lite alınmaz. Zaten işlemci dünden full, ekran zaten dünden full. MatePad 10.4 daha güçlü işlemci 9611'den, ekran daha iyi. Ama burada benim MatePad'da bahsetmem gereken bir şey var. Şimdi bu cihazda biliyorsunuz Google servisleri yok. Google lisansı olmayan cihazlardan biri. Bu ne kadar problem? Huawei'nin App Gallery diye bir uygulaması var. Google Play Store gibi bir mağaza. Bunda hemen hemen bütün uygulamalar var. PUBG falan filan var ama hani illa da Google istiyorum, illa da Google istiyorum diyenler olabilir. YouTube yok MatePad'da ama YouTube Vanced gibi çözümler mevcut. Tarayıcıdan girmek gibi bir çözüm mevcut. Yani bu fiyattaki bir cihaz içinde ya Google Play Store'un olmaması zaten App Gallery iş görüyor. O kadar dert edilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ben aradaki fiyat farkını veremem. Bluetooth hoparlör de istiyorum. Bluetooth hoparlör satarım 300 liraya, 200 liraya daha karlı çıkarım, 2000 liraya getiririm diyorsanız bu iki cihaz arasından 10.4 Huawei MatePad ile Galaxy Tab S6 Lite arasından Ben MatePad. Ya ben aradaki farkı veriyorum. Tam olsun. Ben daha önce bir MatePad demiştim ama hani bu bir araştırmadan ve PUBG olayını gördükten sonra iPad 7'nin ben bu cihazlardan daha iyi olduğunu düşünüyorum. iPad'in tablet tarafındaki zaten belli. Huawei MatePad'in M Pen desteği var diye biliyorum ama bayağı pahalıydı herhalde. Tab S6 Lite'ın kalemi kutusundan çıkıyor. iPad 7'nin kalemi kutusundan çıkmıyor. Birinci nesil iPad Pro'larda kullanılan birinci nesil iPad Apple Pencil bu cihazlarla uyumlu. Apple Pencil 700 liraya falan satılıyor ama çalışıyor yani, çok sağlam bir şekilde çalışıyor. Aktif bir kalem zaten, şarj ediyorsunuz onu. Tab S6 Lite'deki aktif bir kalem değil. Aktif S Pen'lerden değil diye biliyorum. Tab S7 Plus'larda falan oradakiler aktif kalemdi sanırım. Onlardan da emin değilim. Bu karşılaştırmanın bence net kazananı Apple iPad 7. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.